Aa, cidden şu an manzara çok iyi ya. Çok çok ışık da yok ya.
Mükemmel abi.
Kanka çok
Şu an çıldırıyorum keyiften, Allah belamı versin.
There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul. There goes a sight from my soul.
Hey kankacım, ne haber?
Vay, hoş gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk canım.
Adam daha demin geçerken camımı vurdu ha.
<laughs> Kapıyı açmışsın ama.
Ne yapıyorsunuz beyler?
İyi adamım, sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım?
Ben deyim.
Cevabı.
Kanka o elindeki ne ya?
Yaprak.
O elindeki?
Ne?
Şeyin çok hoşuma gitti. Nereden aldın onu?
<laughs> Hollanda'dan.
<laughs>
Hollanda'dan nereden acaba?
Kanka senin de terlikler çok hoşuma gitti. Oho.
Amsterdam'dan.
Geldi geldi. Şişt, gel gel.
Allah belanı versin kaç.
Gel. Dark. Dark.
Bu bizi yemesin.
Sesi duyuyor musun?
Hatırlıyorsun değil mi uçtu? Atlamasın oğlum bu.
Aa, gerildi vallahi gerildi.
Ben göremiyorum nerede?
Gel gel burada.
Bu ne?
Sakin olun. Otur.
Cidden çift tel var yalnız, yoksa geçemem.
Yapma salak.
Sesi duyuyor musun? Nasıl şey yapıyor? Ses çıkarıyor.
Otur.
<laughs> Özgür oturdu şu an.
Otur, otur.
<laughs> Özgür oturdu şu an Özgür.
Otur. Sus oğlum.
Özgür Malatyalı, onu ikna edecek şimdi.
Sakin ol. Dur, kıs, kıs, kıs. <laughs>
Uç uç uç.
Böyle şeyler yapmayın.
Acıktınız mı? Yiğitcan gelsin öyle başlayalım diyorum.
Bak salaktan başlayalım bence.
Ben mangal gang, kebap gang, tavuk gang, kanat, everything is here.
Bence
Very delicious, very in beautiful Turkey.
Turkish kebap.
Yeah, Turkey.
Turkish kebap.
Turkey, Turkish kebap, Can kebap, Özgür kebap, Sebo kebap, Seyrek Ulukent.
Ben dedim bu bizi yiyecek diye.
Bugün Sebo yapacakmış bizim kebabımızı.
Bence şey hazırlayalım.
Oh hey, what's up? So what do you think about the play?
Oğlum yandım, orada durmayın. Çok közlü.
Ne oluyor burada? Olay ne abi?
Harlı oğlum, baya baya harlı.
Oo, köz getir. Köz getir. Çok közlü diyor adam. <laughs> Bekleyin.
Oğlum ben
Buralarda esrarengiz olaylar oluyor biraderler.
bak ben bir şeyler oldum. Bak bana bir şeyler oldu.
Oğlum hortum çıktı lan.
Ver pozunu.
Verdim ben o
Baksana Ataberk şuna. <laughs>
Kebap Gang. Yay.
Ne düşünüyorsun Lakers'la oynamak hakkında?
Kanka
James'le beraber oynayacaksın.
LeBron'u bench'e oturtacağım.
Sen
LeBron bench'te.
anladım. Yani LeBron bunu duyarsa ne diyecek acaba?
Bench.
Deli mi ne?
Fark eder. <laughs> Deli mi ne?
Ne düşünüyorsun kardeşim Karşıyaka'da oynamak hakkında?
Ben bir şey düşünemiyorum. Ekmek parasını oynuyoruz kardeşim. Ne yapalım yani? <laughs> Yok.
Vizyon yok adamda.
Aynen. Kalmadı. Burada bir şey kalmadı artık.
Maçın sonundayız ve CSKA Moskova takımı Sebahattin'le birlikteyiz. Sebahattin, zor maç oldu sizin için ama kazanmasını bildiniz. Neler söylemek istersin?
Önce rakibi mücadelesinden dolayı tebrik ederim. Zor bir maçtı bizim için. İlk yarıyı mağlup bitirdik. Ama hücumdaki topları etkili kullandık ve kazanmasını bildik. Rakibimizi tebrik ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Spoiler olmasın.
Ne var?
Şimdi Arkadaşlar challenge için burada hazırlık yapıyoruz.
Bir şeyler var.
Bu bir sonraki video ile beraber atacağız. Hazırlanıyoruz. O kadar yemek yedik, şimdi bunları bilmiyorum. İçinde neler var neler yok onları hazırlıyor ama. <laughs> Ben kusarım ama. Bakalım şimdi bayağı heyecanlı.
Ne var biliyor musun?
Kusmak istemiyorum.
Şu bir arada tamam.
Video geliyor.
Konuş.
Aç aç.
Babaanneciğim. Sağ ol babaanneciğim, sen nasılsın? Hadi öptüm, bay bay.
Afiyet olsun.
Babaanne bugün öleceğiz. Yeah!
Suda koyuyor karısını. Vay zeki çocuk seni. Evet, bugün buradan ölmeden...
Kamera çıkmıyor değil mi orada? Oralar falan çıkmasın yani.
Hayır.
Kusmamızı videoya koymazsak sevinirim.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet, başlıyoruz. Hazır mısınız?
Zeytinyağı.
Hadi bu o kadar kötü değil.
O kadar kötü değil.
Ben Bu olurken tatlı olur demiştim bu. Mayonez sadece işi bu.
Tatlı tatlı iç tatlı.
Zeytin.
Oh.
Oh yarasın, oh. Yarasın. Tatlı mı?
Tadı güzel. Size yemin ederim tadı güzel.
Soda.
Oh yes
oh, soda geldi. Kanka ben bunun altında ne olduğunu gördüm çünkü çok kötü.
Ben göremedim.
Ne? Çok kötü kanka, acı bu, acı bu. Ben acı yemedim. <laughs> Hayatımda acı yememiş insanım.
<laughs> Elim titriyor. Ya hayır ya.
1 mi? 4 mü? 1 mi?
Oo.
Abi sirke kusarım.
Ben
çok kötü. Vallahi kusarım bak.
Kaşık için bir şey.
Kardeşim bu ilk senin ürünündü, hatırlıyorsun.
Aynen, bunu
Sen dedim ki Haydari'yi senden uzak tutmak gerekiyor. Geldi tutmadı yine.
Kusarım ki.
Kovayı hazırlayın.
Bak tüylerim diken diken oldu.
Gözlerim yaşardı.
O çok ekşi kokuyor.
Gözlerim yaşardı. Oğlum. 3'lü ikisini ben içtim. Bak elim titriyor şu an.
Aynen.
Ha? Bak bütün sirkeyi aldı götürdü yemin ederim. Böyle sirkeyi söktü yani.
Biz iki tane mi içtik?
Gerçekten bu sorunun cevabını biliyor musun?
Değil mi 5? Ben 5 diye biliyordum.
Cevap 9 arkadaşlar.
Allah kahretsin ya.
Sonunda 8'iniz işe yaradı.
Ben 9 dedim tamam mı? Dedi ki 8 diyelim.
Adam 5.
Dedi.
İç. Aha iç.
4. Sebo kardeşim hak ettin bunu.
Ben lahmacunu bile acılı yiyemem.
Dur ilk ben içeceğim, ilk ben içeceğim, ilk ben içeceğim.
Acı biber suyu üçü bir arada ne lan?
Neymiş o, neymiş?
Acı biber suyu üçü bir arada.
İçilir lan bu üçü bir arada.
Abi ölebiliriz aslında.
Ölebiliriz.
Vallahi kanka üstüne bunu su içelim.
Akşam acili bitiriyormuşuz falan.
Vallahi üstüne bunu su içelim kanka. Ben çok kötü olurum.
Tamam neyse ben içiyorum.
Kulakları kızar.
Bitir lan artık.
Bence yeterli.
Yarı yarıya işte.
Tadı kötü değil ama yani Çok acı değil bence.
Acı mı, acı mı, acı mı? Sence ama işte ben hayatımda acı yemedim.
<laughs> Karar veremedim.
Bak Nescafe tadı var.
Acı bu ne lan? Oğlum çok saçma bir şey lan bu. Ne tadı var bunda biliyor musun?
Kötü mü iyi mi karar veremedim.
Ya kötü değil ama değişik bir tat.
Tahin tadı var. Tahin.
Ben tahin bilmiyorum.
Yanlış anladım. Video bitti artık, kameraları oynama. Kameraları oynama, video bitti.
Şunu birisi açsın.
<laughs> Şunu birisi açsın diyor.
Sakat parmakla açtırıyorsun ya bana.
Ağzımda hala iğrenç bir tat var bak ya.
Allah'tan Haydar'ı ilk içtik de.
Diğer joker
Haydar.
Kanka Haydari çok kötüydü ya.
Kanka Haydar'lı bir
Oh yarasın, yarasın Malatyalı mı?
Malatya sorusunu beğendin mi? Senin için özel sordum kanka.
Kaybettik, bilemedik ama.
Abi bir golf topunun üzerinde yaklaşık kaç çukur bulunur?
100 diyorum ben. Kaç cevap?
350'ymiş abi.
Bu bonus sorular zaten.